Sıla köstebekler çıkarmış bak. Ay merak ettim. Yaz şey Yağız diyorum Yaz diyorum. Ee, Sıla. Ne işiniz var? Seni arayacaktım. Ben seninle Murat'ın işleri belli olmuyor.
Ona benziyor, evet.
Muazzam ama.
Evet arkadaşlar.
Acaba ondan mı bağırıyor?
Yok, az önce vadide bir ayı sesi duyduk.
Tedirgin olabilir.
Ama bayağı bir bağırıyor. Şimdi sessizce o bölgeye doğru ilerliyoruz bakalım. Yavru mu anne mi? Neden bağırıyor? Evet, şu anda sakince arkadaşlar ilerliyor. Ayı da ayı sesi de şu bölgeden geliyordu. Şimdi biz çam ağaçlarının arasından yürüyerek yavaş yavaş ileri doğru gideceğiz. Bakalım nerede bu ayı? Yukarıda şamualar var tam zirvede. Tam üstümüzdeki kayalıklardalar. Evet arkadaşlar, şu anda e, bir boz ayı e, yavrularını emziriyor. Karşımızda çukurun içinde yatmış yavrularını emziriyor. Tam makineyle çektim ben. Ancak e, şeyde e, büyük ekranda daha rahat gözükebilir. Şu anda e, ayıyı görmeye çalışan <laughs> arkadaşlar göremiyor maalesef.
Demek bizi fark etmedi.
Evet. Bize bak.
Biraz da yaklaşabiliriz değil mi?
Ha?
Biraz da gidelim.
Giderler ha.
Boyutlar nasıl? Yavru falan olabilir mi yanındakiler? Değil.
Yok değil.
Uçurum gibi orası ya, değil mi?
Ha, uçurum gibi de.
Nasıl tutunuyor oraya?
Uzakta öyle görünüyor. Acaba orası ne?
Görebildin mi?
Yok, çıplak gözü görülüyor. Siz göremediniz mi? Şey var ya, orada kar var ya.
Hı.
Karın bu tarafında böyle yükseklik var. Yamaç var. Bu tarafta karın bu tarafında. Böyle yukarı doğru çıkar işte. Böyle şeydir. Turuncu bir renk var bak. Böyle.
Gördüm.
Turuncu.
Nerede gördüm ben hala?
Rengi turuncu zaten belli oluyor.
Hı hı.
Kırmızı ayıdır ya.
Ha, yavrular.
Bozanı.
Yavrular mı?
Bak bak.
Hı?
Şu mı?
Şu,
Şu birinci kar değil.
Kar değil değil.
İkinci.
Bak ha, şimdi.
şuradaki bak dağ bak. Bak şuradaki dağ.
Birinci,
Şu dağ.
Şimdi bak.
birinci kardan devam et.
Şurada bak şuradaki bak
Şu
O
bak oradalar.
önümüzdeki önümüzdeki
yamaçta, o yamaçta.
Koyun gibi gözüküyor burada.
kayalık var ya bak.
Aha.
Büyük kayalık.
Yok yok.
Gördün?
Top, top gibi bir kayalık var ya bak.
Hı, hı,
Yuvarlak karşıda.
Onun bir boşluğunda şöyle.
evet.
Onun bize olan bu taraftaki o arada bize bu sağdaki sırta bakacağız.
Yok yok. Oraya.
Aradaki boşlukta değil, sağdaki sırt aşağı.
Ha şu tarafa.
Ha.
Ha. Orada nasıl duruyorlar?
Şu anda yukarı doğru çıkıyor.
Sanki oraya sıkışmışlar mı ya?
Yok ki.
Başka ayılarda olur ya, yavrularını korumak için.
Olabilir.
Çünkü bağırıyordu boşuna değil.
Orada mağara mı var? Şurada.
Bunun annesi büyük bayağı.
Büyüktür, büyüktür. Evet.
Hmm. Şu anda bize doğru geliyor. Yani yamaçtan sağa doğru gidiyor.
Ha, gördüm, gördüm. Ya hareketlenme var.
Hı hı.
Sizi göremedim senden.
Görüyorum sonra kayboluyorum. Gör.
Kısa dürbünü ver bana.
Bak çıplak gözle bile gözüküyor.
Yok, görünüyor. Ben görünüyor.
Çıplak gözle tam yamaçta sırtta duruyor.
Hmm.
Bak simsiyah ha, küçük nokta gibi bak.
Murat senin gözlerin çok iyi. Dedi kameranı ver de ben bakayım şuradan. Buradan göreceğim.
Bak orada duruyor ha. Döndü bir tarafa şey yaptı yüzünü. Sen çektin mi makineyi?
Yok, versene bir Murat bize bir kare çeksin bakayım.
Ver bana.
Murat çek kareden yakalayayım. Gördüm sanıyorum sonra yanılıyorum.
Gördün mü?
Hı?
Görmeyen kalmamıştır artık.
Ben kart aldım.
Senin
Kendisi.
Şöyle usul usul alttan gidelim. Biraz da yakın mesafeden alırız.
Ses çıkarıyor sanki. Değil mi?
Çekirge.
Çektiğim şeye baksana. O, o alana bak, çektiğim alana. Tam netleme yapamıyorum. Bak.
Teyze ben de bakayım.
Hmm.
Orada ne oluyor?
Şu karların arası.
Kuş var orada bir tane ama orada.
Benim sırtı başına bak.
Yavrular orada emziriyor şu anda. Çukurun içinde.
Şuradaki çukurun içinde.
Evet.
He?
Burada çamlar mı?
Tamam, onun aşağısına gel.
Evet.
Şurada çukur var. Bak oranın içinde o zaman.
Evet, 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 evet.
Değil mi?
He?
Anladın mı?
Bak gidiyorlar yukarı doğru.
Çam, çamı bul.
Üç tane bak bak. Bak bak hayır, çamın için sağından gidiyorlar.
Tam önündeler.
O
En üstte Sıla bak bak dağa tepe. Bak dağa çık dağa çık dağa çık bak gidiyor bak.
Bak,
Gördün mü üç tane?
bak hareket ediyorlar Sıla.
Çamın yukarısına çık Sıla.
Bize bakıyorlar.
tam yukarısına gidiyor, sağına. Sağ bir iki yönlü.
Sağına. Git işte bulacaksın. Kara doğru gidiyorlar.
He aynen. Durdular şu anda.
Şu an durdular.
Bak bak hareket etti Sıla, hareket
Bak gidiyorlar.
Şu anda gidiyor.
ediyor bak. Sıla.
Ay çok heyecanlandım dur teyze. <laughs>
Bak gidiyorlar, dağa çıkıyorlar.
Yukarı doğru çıkıyorlar bak.
Karın neresinde?
Murat'a doğru gidiyorlar. <laughs> Kara bak. Doğru. Ka karın tam böyle soluna bak.
Karın paralelinde kaldılar.
Bak patika bir yol var. Patika.
Bak bak gör, gidiyorlar. Gördün mü?
Yukarı arada gidiyorlar.
Buldun mu Sıla?
Allah'ım ya. <laughs> Ben oturayım mı bir şuraya? Benim ellerim çok titriyor.
Sıla yayan bir şey de bakabilirsin. Bak öyle de görebiliyorsun.
Şimdi kaybolacaklar zaten.
Gör bak. Sade de görebiliyorsun. Durdular şu an.
Durdular yani.
Sıla karı gördün mü? Karın tam böyle bir çizgi bak.
Karın biraz soluna bak.
Karın, kar, karıdan bak hareket ediyor. Bak kara doğru gidiyorlar.
Bak kara doğru gidiyor. Sıla. Gördün mü? Bak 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 bak.
Tam kayanın önünden geçiyorlar. Kar, bak kayanın önünden.
Evet, tam kayanın arasından gidiyor.
Kara, kara, karın ucunda bak.
Göremedin mi aşkım? Çıplak da görebilirsin.
Bir sürü kaya var.
Çıplak.
Karın ucundalar.
Çıplak da görebilirsin.
Gel kız.
Bak gidiyorlar.
Bu büyük karlarda değil.
Hayır, şuradaki kar bak.
Bak şu anda karın tam uç kısmına gelecek, geldi.
Sıla gel bak.
Bak aha gidiyor bak karın önüne gidiyor.
Hareket.
Bak karın önüne gidiyor.
Sıla şu karı görüyor musun?
<laughs> Evet.
Önümüzdeki en dipteki kar.
Onun önündeler.
En dipteki en dipteki kar.
Tam uç kısmına birazdan kara çıkacaklar bak. Kara çıkacaklar birazdan.
Bak karın hele.
Aa gördüm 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 gördüm.
Gördün mü? Ha, çok şükür.
İki tane.
Üç tane, üç tane.
Aa kocaman ama.
E, herhalde küçük yavruları var bak şimdi.
Ay gördüm. Çok mutluyum. Anne gördün mü?
Hadi doğum günü hediyesi sana. <laughs> Onlar senin ayıların.
<laughs>
Ay sonunda. Ama çok şeyler.
Şimdi kara çıksalar daha güzel gözüküyor mu öyle?
Renkleri çok şey.
Bak bakıyorlar bize.
Evet.
Duran gördü mü dürbünle?
Ben tür şeyi görüyorum zaten.
Getir ben de bir yakından göreyim.
Sadece şey çıplak da gördüm.
Ben çıplak yakından göreyim. Boz ayı mı?
Al al. <laughs>
Boz ayı mı?
Ha, üç tane.
Böyle kahve, aynı toprak rengi işte.
Tam karın üstüne doğru gittiler, görüyor musun? Gördün abla.
Karı, karı.
Şu an karın tam böyle önündeler bak. Bu karlar yiyilmez ama herhalde.
Gelir gelir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağmur suları burayı nasıl yarmış getirmiş böyle. Gördüğünüz gibi böyle. Evet, bu sene olmuş.
Şey.
Her şey.
Tamam okey. Anladım anladım.
Gördüğünüz alan e, çığ bölgesi. Dereyi doldurmuş çığ. Burası bayağı dik çünkü üst kısımlar. Hiç gördüğünüz gibi kar yok ama derenin içi nereden baksan belki yedi sekiz metre kalınlığında e, kar var. Derenin üzerinde.
Evet, şu anda çığ yığının üzerindeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası çığ bölgesi. Şamo var burada. Dağın tepesinde tam şamo var arkadaşlar. Az önce şamualar şu zirveden dört beş tane çok hızlı bir şekilde çıktılar kayaların arkasına koşarak. Sonra devamında sağa doğru geldiler. Böyle geçtiler bu tarafa ama muhtemelen ya ayı ya veya kurt kovaladı. Şansa da tam e, koştukları yerde de ayı vardı üç yavrusuyla beraber. E, onlar yavru, ayılar yukarı çıktı. Dağ keçileri de hemen şamualar da alttan geçtiler. Şöyle o tarafa doğru geçtiler. Bu kekliklerin de sesi geliyor. Onlar da sık çalıyorlar, bağırıyorlar. Bir taraftan da onlar ama onları görüntüleyemedik. Yüksekler. Biz de şu anda Kurugöl'e doğru inişimizi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar.
Hı, gördüm.
An vahşi ayak ne gördün mü?
Hı, gördüm gördüm. Sıla bak burada da görünüyor.
Ha?
Evet. Bir dakika. Senin kocan gelse sever burayı Nurhan, ben sana söyleyeyim. Gitmek istemez. <laughs> Seni buraya yerleştireceğim.
Anne biraz çekiyor. Çocuk kahveyi bitirdin mi?
Şey var, bak orada su var, kahve de var.
Kahve var, içebilirsin.
Yok yok şey şu şöyle atayım içine. Çok dağıldık. Ay bunu
Bak simit de var. İçiyor, sonra acıkırsanız.
Hadi şunu ağzımıza al. Yetiştim ben. Kameraları <laughs> Evet işte.
Bak Sıla dürbünden sağa sola bak, ayı da görebilirsin.
Ben o gördüğüm şeyleri kaybettim bile, göremiyorum.
Bak Murat abim bakıyor, izliyor.
Gördüm.
Öyle mi?
Gördün mü? Kaç tane var? Az var.
Üç, üç tane değil mi Murat? Yanlış mı?
Üç tane evet ha.
O zaman o arkada çok var. Değil mi?
Hı.
O zaman üç tane var.
Ha, ön tanesi ön, önde durandır, arkada. Bence orada başka da var. Hareket ediyorlar.
Fazla var.
Gördüm.
İki taneler. Solda bak o dediğim çatlağı takip et. Yukarı çık sola doğru. Şu anda şeyin arkasına geçtiler. Bir tanesi geçti.
Neredeler? Nerede?
Şey.
Karın orada.
Bak dur, elimle göstereceğim. Bak şurada. Gözünü kız şurada.
Evet. Düzlükte mi?
Hı hı. Karın, hem karın orada hem de karın içinde böyle otluk var.
Ha tamam. Tamam anladım. Tamam tamam gördüm. Gördüm.
Gerçekten mi?
Vallahi gördüm.
<laughs>
Nereye gidiyorlar acaba? Baksana.
Orada duruyorlar.
Yağmurdan hareket ettiler, o tarafa doğru gidiyorlar ya. Acaba nereye gidiyorlar? Ne güzel bir gösteriyordu. Ayağa kalkıyor insan gibi.
Sessiz olun.
Ayı da görmüşler.
Gelsin bir şey olmaz.
Evet, taşın tepesine çıktı abla. Tepesine. Nerede?
Kızım karşında görmedin mi?
Kayanın üstüne
Hmm. Değil mi? Sen görmedin.
Daha demin gördüm de şimdi kaybettim. Dikkatim dağıldı anne.
Kaya.
Geliyorlar ama. Ama onlar üçü de küçük.
Annesi de yavruları.
Onun amacı şu yoldan inmek. Çünkü biliyorum daha önce buradan giderken gördüm. Var ya, şuradan inecekler. Bizi görünce oraya orada yol değiştirdi.
Değil mi?
Ee,
Kayanın üstünde bak işte.
e, kayısı mı kayboldu?
Biraz daha yakınlaşsalar şöyle yakın çekim olsa.
Böyle yüz metre. Ayı tam kararını veremiyor nereye gidecek. Ama iner gibiler.
Hocam alsanıza.
Ay iniyorlar.
Hareket ettim.
Bunlar
Dediğin yola iniyorlar vallahi. Bu yola iniyorlar.
Hocam
Şunu bir
he, bunlar bizim
ister misin?
şekilde
gördüğümüz ayılara.
Alın alın alın.
almazsam.
Olmasın taşımayalım ya. Abi bir tane mi yani?
Yok yok.
Kayanın üzerinde duruyorlar.
Sıla abla, görmüyor musun?
Orada duruyor bakıyor.
Bak daha taşın üstünde.
Siz böyle hareketsiz durursa bence fark etmez.
Heh.
Aynen.
Şu an hareketsiz.
Sıla.
Yok teyze, teşekkür ederim.
Kısık sesle konuş.
Nuran.
Uyuyorlar mı?
Yok yok.
Nuran alsana.
Tamam.
İstemiyorum abla şu an hiçbir şey.
Vefat mı? Ha tabii.
Bu yavrular olduğu için güvenliği önemli onun için.
Evet, ölmüş. Sağa doğru gidiyorlar.
Hı hı, gördüm.
Aha.
Evet.
Biraz karar veremiyor ya. Buraya gelmek istiyorum.
Çürük.
Hı hı.
Şükran. Ay Nuran. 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 Ay koşuyorlar. Sıla.
Var mı var mı?
Ay gerçekten. Ay çıktı.
Kenan abi sessiz ol.
Arkaya geçiyor. Aa, o çekil.
O da Uğur kekliği. Uğur kekliği bak o da.
Aşağı iniyor bir şey. Kaçıyor.
Şamua işte o bir şeyden kaçıyor. Bir şey kovalıyor onlar da. Ayıya doğru gidiyor.
Aa, evet, ayıya doğru gidiyor. Ayıyı fark et. Neden kaçıyor acaba hayvan? Nereye indi? Ama ayı
Az önce ayı oradaydı yavrular ya.
evet, olmuş. Evet. Arka arka gidiyorlar.
Vallahi ayıya doğru gidiyor. Ayıyla, ayının arasında elli metre vardı. Oradan yukarıdaydı.
Var.
Ayının kokusunu belki de aldılar.
Aa, kaçıyor. Ayı mı hızlı onlar mı bence?
Bunlar hızlı. Ayı bunları yakalayamaz.
Ayı mı kovalıyor?
Ayı da yukarıda bak.
Yakın mı onlara? Ayıya doğru gidiyorlar.
Ayılar da bak burada bak. Yukarıdalar.
Ha, ayı şurada. Tamam şurada. Tamam.
Bak onlar da yukarı doğru gidiyor.
Orada başka yöndeler ama.
He işte diyorum ya. Ayıyla, ayıyla aynı yerdelerdi.
Çok yakınlar.
Hı, işte beş dakika önce ayı oradaydı. Şamuaların olduğu yerde. Kenan abi tripodu getir Kenan abi.
Evet arkadaşlar, bugünkü yürüyüşümüzü tamamladık. Yaklaşık altı saatlik bir yürüyüştü. Ee, dağ keçileri, e, şamualar daha doğrusu gördük. Ayılar vardı yavrulu. Ee, çok güzeldi ama. Ee, bu videonun çekimine sponsor olan e, Müslüm Eren, Ceren Raf, Pülümürlü iş adamlarımızdan kendisine teşekkür ediyoruz. Ayrıca e, Deniz Şanlı yine iş adamlarımızdan yurt dışında kendisine teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.